Merhaba efendim, ben Kadir Kirişçi. Bugün günlerden 15 Ocak ve bugünkü konum ise Facebook'ta abone sayısını arttırmaya çalışan orospu çocukları, ki sözlük anlamıyla küfür etmiyorum. Şimdi şöyle ki son zamanlarda dikkat ettim, Facebook'ta birçok orospu çocuğu sözlük anlamıyla abone sayılarını arttırarak daha havalı olmayı planlıyorlar falan filan herhalde. Hani ben böyle bir izlenime kapıldım ve bu orospu çocukların tek ortak yanı yaratıcı zekadan zırnık yok. Bu beni sinirlendiren bir şey. Ne bileyim işte sanatçı ol, yazar ol, dansçı ol, hani bir şey yap, topluma bir şey ver, bir şey üret, yarat, insanlarla paylaş. 1 milyon abonen olsun umurumda olmaz. Ama sadece ne bileyim sevgilisi olmayanlar beğene tıklasın. <clears throat> İşte sevgilisi olmayanlar beğensin, özel mesaj atacağım. Bu orospu çocukluğunun zirve noktasına çıkıp orada saatlerce durmuş konsantre halidir. Bunlar harbiden orospu çocuğu. Şimdi şöyle ki herifin rakam uyduracağım 70 bin abonesi olsun. Adamın 70 bin abonesi var ve adam sadece bu şekilde şeyler paylaşıyor. Sevgilisi olmayan beğensin, sevgilisi olan beğensin, vajinası olan beğensin, vajinası olmayan beğensin falan filan tarzı. Adam orada yazıyor, beğenisi olmayan, sevgilisi olmayan kızlar beğensin, özel mesaj atacağım. Bir de böyle iki nokta üstte S var ya, böyle orospu çocuğu ifadesi tam böyle şeklinde olan, bir de yanına kalp koyuyor. Sonra affedersiniz ama geri zekalı arkadaşlarımız bu tür şeyleri beğeniyor. Ondan sonra artık bu insanlar ne yapıyor bilmiyorum. Ben hiç hani beğenmedim, bana özel mesaj gelmedi ki bana hani Ahmet'ten Mehmet'ten gelecek özel mesaj ne olabilir? Kadir sende ne göt var ya falan olmayacağı için de ben beğenmedim bunu. Ayşe Fatma olsaydı herhalde beğenmezdim. Çünkü hani rakamlara bakıyorsun 3000 kişi beğenmiş. Zaten 3000 kişi arasında oradaki orospu çocuğu beni seçecek olsa, hani ben o kadar şanslı olsam büyük ihtimalle benim sevgilim olurdu. Mantıklı değil mi? Bence çok mantıklı. O değil. İşte bu sevgilisi olmayan beğensin falan filan olaylarını geçtim. Ondan sonra 13 yaşından büyük olanlar beğensin. Facebook'a abone olmak değil de üye olmak için zaten en az 13 yaşında olmak gerekiyor ki 12-11 yaşındaki insanlar Facebook'a neden kayıt olsun? Az da olsa var, tamam anlıyorum, hani arada sırada çıkıyor ama genel topluluk 13 yaşı ve üzeri zaten. Şimdi bu orospu çocuğu 13 yaşın üzerinde olanlar beğensin, iki nokta üst üste orospu çocuğu sesi, yanında da kalp koyuyor. Sonra yanında 5000 tane beğeni olunca adam eve bir giriyor. Dış kapıdan taşakları geçmiyor herif. O derece. Çünkü adam orada 5000 beğeni almış. 13 yaşında olan, olmayan, hani 13 yaşından yüksek olan 5000 tane orospu çocuğu bunu beğenmiş. Sözlük anlamıyla lütfen.
Sonra vay efendim benim taşaklarım kocaman. Şimdi benim sinir oldum cidden olay bu. Mesela blogcu olursunuz, müzisyen olursunuz, dediğim gibi dansçı olursunuz, yönetmen, senarist, ne olursa olsun, gazeteci, yazar, köşe yazarı, üst yazarı, sağ yazarı, sol yazarı. Yani bir sikim ürettiğiniz zaman helal olsun abone sayınız. Ama orospu çocuğunun teki ne bileyim dağdan inip Facebook'la tanıştıktan sonra sevgilisi olmayan beğensin falan yapıp binlerce abone alması beni sinirlendiriyor ki bu ben ve benim gibi onlarca hatta yüzlerce belki de binlerce olan yaratıcı insanlar, hani interneti bir şeyler yaratmak ve insanlara sunmak olarak kullanan insanlar için en büyük hakaret yapabileceğiniz. Çünkü biz orada kıçımızı yırtıyoruz. Ne bileyim, kimisi yazıyor, kimisi müzik yapıyor, kimisi çiziyor. Daha fazla takipçiye ulaşmak için, daha fazla insana yaptıkları işi gösterebilmek için. Ama gel gelelim ki bazı geri zekalılar cidden işte 13 yaşında olanlar beğensin tarzı şeyler yazan insanları takip ediyor. Sinirleniyorum, kıskandığımdan değil. Hani nerede bu adalet? Adalet nerede? Ha nerede bu devlet? Oradan devlet baba geliyor. Bu orospu çocuğunun Facebook'unu kapatın falan. Böyle şeyler olmayacak tabii ki. Onu da geçtim. Bir de Facebook üzerinden peygamber orospu çocukları var. Bu herifler Facebook diye bir din üretmiş ve bunlar peygamber olmuş. Ondan sonra bir de bunların yandaş orospu çocukları da var. Sözlük anlamıyla, lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu yandaş orospu çocuklar işte biri 5000 yapıyor, biri 10.000 yapıyor. O ona yardım ediyor. İkisi 20 oluyor, sonra 30 oluyor, 40 oluyor, 50, 60, 70 derken 100'lere falan çıkıyordur belki de. Bilmiyorum, bakmadım o kadar. Ama baktığım bu tarz hani peygamber artık Facebook'ta peygamber olmuş insanlar gördüm. Adamın yaptığı tek şey Kur'an fotoğrafı, İncil fotoğrafı paylaşmak. Arada böyle ateistleri falan buluyor Facebook'ta. İşte bu çocuk ateist, bunu şikayet edin falan yapıyor. Allah'a en büyük saygısızlığı yapıyor falan filan diyor. Lan amına kodumun ibnesi orospu çocuğu. Ateistse ateist, sana ne? Ben ateist olmayan bir insanım. Benim ateist arkadaşlarım var ve benim bu olay sikimde değil. Adam ateist. Yani adam diyor ki ben kendimden üstün bir şey inanmıyorum. Yaratıcı yok diyor. Adam orada diyor ki bu ateist Allah'la dalga geçiyor. İnanmadığın bir şeyle zaten dalga geçemezsin. Mesela ben sizlerin beyniyle dalga geçiyor muyum? Hayır, annenizle dalga geçiyorum. Çünkü orospu çocuğusunuz. Beyni yok, anne var. Ben de onu buldum, onu orospu diyorum. Mantıklı. En azından bana öyle geliyor. Farkında değilim veyahut bilmiyorum. Cidden. Şimdi bu herif diyor ki işte el alem Justin Bieber yazıyor, 1000 beğeni alıyor. Ben Hazreti Muhammed yazıyorum. Kaç beğeni alacağım? Eşeğin sikini al. İçine doğru. Üstüne otur veya. Bilmiyorum. Fantaziler değişebilir kişiden kişiye. Kimisi ağzına ister mesela.
Olabilir. Bilmiyorum. Bu konu hakkında konuşmak da istemiyorum pek. Ama cidden bu tarz şeyler hani özellikle insanların bir yerlere gelmek için dini kullanmasına ben özellikle sinir oluyorum. Hani birinci orospu çocukluğu seviyesi sevgilisi olmayan beğensin. Yok işte evde oturan beğensin. Yok kıçı kırık olan beğensin falan filan muhabbeti. Hani böyleysen beğen olayı çok saçma. Hani orada üretilen bir şey yok. Orada bir fikir veya bir zeka ürünü yok. İkincisi ise dini kullanarak bir yerlere gelmeye çalışanlar. Dediğim gibi onlar harbiden orospu çocuğu ama. Onlar hani katıksız orospu çocuğu ve bu tür insanlara orospu çocuğusun dediğin zaman ise sana ateist diyorlar. Eminim ki şu anda orospu çocukları sen kesinlikle ateistsin diyor. Hani ben ateist bile olsam senden daha saygılıyım en azından insanların dinine. Ne ateistine karışırım ben ne Müslümanına derim ki Justin Bieber diyorlar 10.000 beğeni var, benimkini beğenin ben Allah diyorum falan şeklinde. Bu herifler o kadar abartmış ki artık hani insanın ne bileyim onları camide dövesi geliyor. Namaz çıkışı. Hocayı da yanına alacak. Hoca var ya bu adam Amerikan ajanıymış. Senin camiyi patlatacak. Orada hacı vaazı verir, bu çocuğun ağzına bir çakar zaten orada her şey olur biter. Neyse efendim, ben Kadir Kirişçi. Bu da son zamanlardaki bu beğeni olayına insanların artık götünü verme çabasında olduğu için çektiğim video. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve aynı fikirde olduğumuzu umuyorum. Eğer aynı fikirde değilsek de pek de sikimde değil açıkçası. <clears throat> Neyse, eğer bana destek olmak istiyorsanız YouTube'dan videoyu subscribe edebilirsiniz. Şurada bir yerde buton var, sinirliyim aklımda yok. Ve bana yapabileceğiniz aslında en büyük destek ise bu tür orospu çocuklarını takip etmeyin. Bu tür orospu çocuklarına abone olmayın. Twitter'da bir şey etmeyin. Facebook'ta öyle böyle yapmayın. Kendi hallerine bırakın. Onlar saf saf orospu orospu yaşasın. Dediğim gibi ben Kadir Kirişçi. Bu da videonun sonu.